Merhabalar, ben Sertan Uzun, İstanbul Gazi Osman Paşa Yıldız Tabi İlkokulu'nda öğretmen olarak çalışmaktayım. Sıfır Atıkla Daha Hafif Dünya Projesi yedi öğretmenle Türkiye'nin dört bir köşesindeki on okulla birlikte ve iki yüz elli aşkın öğrencimiz hayata geçirdiğimiz, benim de içinde yer almaktan, faaliyetlerin, etkinliklerin öğrencilerimizle birlikte katılmaktan çok çok memnun olduğum bir proje. Bu proje sayesinde öğrencilerimiz geri dönüşümün hem doğaya, hem dünyamıza, hem çevreye, hem ekonomiye olan etkilerini, faydalarını daha da bilinçlenerek, kendileri yaparak, yaşayarak, web iki araçlarıyla, e, tasarımlar yaparak, bunları gerçekleştirerek öğrendiler. Hem öğrencilerimiz hem velilerimiz de bu vesileyle öğrencilerimiz de, e, onların sayesinde de projenin kazanımlarına daha da sahip olmuş oldular. İçinde yer almaktan çok çok memnun olduğum, mutlu olduğum bir projeydi. Ee, diğer arkadaşlarımla da aynı duyguları paylaştıklarına yürekten inanıyorum. Projede emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.